Bu videomuzda en büyük korkularımız, en büyük cinsel korkularımızı konuşacağız. Uzman Doktor Erkut Coşkun hocamla aynı zamanda cinsel terapi ve danışmanlık uzmanısınız ve eğitimler veriyorsunuz. Cinsel korkularımız dedim ama özellikle erkeklerin en çok yaşadığı cinsel korku nedir?
Erkeklerin sadece cinsel değil, bütün hayata baktığınızda en büyük korkusu başarısız olmak. Yani performans anksiyetesi dediğimiz durum.
Yani cinselliğin dışında da mı bu korkuyu yaşıyorlar?
Tabii ki.
Başarıyla mı var oluyorlar?
Çünkü erkeğe, tabii ki erkek dediğiniz bakın hep gazla çalışan mesela bir varlıktır erkek. Erkeğe gaz verdiğiniz zaman tabii, tabii, tabii yapar.
Başarılısın, aslansın, kaplansın, yaparsın deyince yapar mı?
Niye? Çünkü çocukluğumuzdan itibaren hep annemiz bizi öyle büyüttü.
Her şartta yapar mı?
Aslan oğlum yaparsın, hadi koçum diyerek hep bize gaz verdi. Ve biz de o gazla devam ediyoruz.
Hı hı.
Gerçek hayata adımlarımızı attığımızda iş hayatında olsun, ilişkisel anlamda olsun ya da cinsel hayata geldiğinizde de sizin o gazı almanız lazım. O gazı alabilmeniz, işte o gazı alabilmeniz için de performansınızı, tabii ki performansınızın iyi olması lazım.
Gaz vermiyorsa karşı taraf gazsız çalışmaz mı?
Yani başarabilmeniz lazım. Cinsel yaşamda nedir? Erkek olarak sizin üzerinize düşen görev kadını orgazma taşımak. Bu bilinçle yetiştirildiğiniz için amacınız bu oluyor. Eğer oraya odaklandığınızda karşıdaki kadını orgazma ulaştırabilirseniz işte o zaman gerçek bir erkek olmuş oluyorsunuz.
Ama pek çok erkek kadının orgazm olduğunun bile farkında değil. Yine de korkuları var mı?
Olmaz olur işte.
Nasıl açabiliriz bu konuyu?
Burada şu var. Erkek ilişkiye girdiğinde söylediğim gibi ilk etapta o penisin ereksiyonunu sağlaması. Bu ilk aşama. Başardı mı? Burada tamam, bu cepte.
Hatta iktidar olarak bunu isimlendiriyoruz değil mi?
İşte evet tabii iktidar. İktidarı var mı?
İktidarı var mı?
Evet. Yani eğer o penis...
Fizyolojik bir problem varsa bile şu etiket altında ifade ediliyor, iktidarsız. Çok acı verici bir durum değil mi? Çok insafsızca bir tanımlama değil mi sizce?
Ama bu işte aslında toplumun kelimeler üzerinden olayın ne kadar önemli bir şey olduğunu göstermesi açısından kullanıyoruz bu kelimeleri.
Bu kadar önemli mi gerçekten?
Bu kadar önemli. Bu kadar önemli. Maalesef bu kadar önemli. Hani bunu söylerken bu kadar önemli derken ben bunu çok önemsediğim için değil.
Hı.
Toplumsal algı açısından bunu söylüyorum.
Çünkü bu kadar önem atfedildiği zaman ister istemez bir gerginlik oluşuyor ve bu gerginlikle beraber de o istenilen fizyolojik cevap da olmuyor veya gecikiyor.
İşte. Gecikiyor. Ya da yeterince onu koruyamıyorsunuz.
Ve özellikle...
Çünkü hep o baskı üzerinizde var.
Evet.
İlk gece ya da ilk ilişkiye girmek. Mesela milli olmak diye bir kavram vardır değil mi erkeklerde?
Ne demek o?
Hani ilk cinsel ilişkiye girmek olarak tanımlanır.
Ne demek? Neden bu kadar büyütüyor? Yani milli olmakla ne alakası var bunun?
Ya düşünsenize işte milli olmak nedir? Bir ülkeyi temsil ediyorsunuz.
Temsili. O zaman erkekler güruhunu mu temsil ediyorsunuz orada?
Erkekliği, tabii siz de orada erkeği temsil ediyorsunuz. Erkekliğinizi temsil ediyorsunuz ve o erkekliğinizi orada ispat etmiş oluyorsunuz.
Aslında komik bir durum. Ciddiye alınmaktan ziyade gülüp geçilecek bir durum değil mi?
Öyle aslına bakarsanız.
Çünkü belki de bir anlık iktidarı sağlayamadınız.
Ama işte bakın bazen işte kelimelere verdiğimiz, yüklediğimiz Anlamdan kaynaklanıyor aslında bu tür durumlar. Yoksa milli olmak ya da olmamak çok bir şey ifade etmez.
Veya ilk gece ilişkinin olup olmaması çok da dert değil. 3 gün sonra ilişki yaşansa ne olur? Neden bu kadar önemsiyor erkekler ilk gece ilk ilişkiyi yaşamayı?
Çünkü ilk gece, ilk ilişkide siz evlendiğiniz kadınla birlikte oluyorsunuz ve ona o kadınlığı hissettireceksiniz. Aynı zamanda da bunu yapabilmek için erkek olduğunuzu ispat edeceksiniz.
Eskiden şey...
Üzerinizde hep şu vardır, sözünüzü kesiyorum.
Estağfurullah.
Hani kadınlar için daha büyük sıkıntıdır, daha büyük korkudur denir ya ilk gece.
Bu durumda erkekler için sanki daha zor.
Erkekler için aslında daha da zor bir şeydir. Çünkü kadının görevi bellidir. Kadın kadınlığını yapacak. Ne olacak? Penisi içine alacak. Aldığı zaman kadınlığını yerine getirmiştir.
Evet.
Doğru mu? Ama erkek o penisi önce iktidara ulaştıracak. Penis sertleşecek.
Sonra muhafaza edecek.
Tabii muhafaza edecek. Ondan sonrasında karşıyı tatmin edecek. Sonra kendi tatmin olacak. Çok daha fazla aşaması var. Çok daha fazla sorumluluğu var.
Peki benim bir sorum olacak. Yani bu ilişki sırasında kadının tek fonksiyonu beklemek mi?
Biz tabii orada onu anlatmadınız değil mi? Korkuları konuşuyorduk.
Tabii korkuları konuşuyoruz.
Yani gerçek bir korkudan bahsediyoruz. Gerçek bir korkudan kastımız fiziksel karşılığı var. Penis kalktı kalktı, kalkmadı kalkmadı. Erkek bundan korkuyor. Yoksa kadının korkuları, şey demeye çalışmıyoruz. Kadının hiçbir fonksiyonu yok. Yatacak ve alacak sadece. Korkuları konuşuyoruz ya. Kadın neden korkuyor? Bir hayalden korkuyor. Çok kanarsa, çok acırsa, ama bunun fiziksel bir karşılığı yok. Çünkü esneyen vajen ilişkide bir kere acımaz. Haz alır, istek duyar ama acı duymaz. Ama böyle kodlandığı için bunlar sanal korkular. Erkeğin korkusu gerçek bir korku. Kalkmazsa kalk. Doğru mu anladım?
Doğru, şöyle, çünkü erkek bu korkuyu taşıdığı zaman zaten penis fonksiyonunu yerine getiremez. Yani o ereksiyon, o kalkma olarak tabir ettiğimiz fonksiyonu yerine getiremez.
Hı hı. Hı hı.
Böyle olunca penis erekte olmayınca kadının o korkusu da zaten boşta kalmış oluyor.
Boşa kalıyor. Kadın korksa da korkmasa da zaten.
Çünkü penis zaten o eylemi yerine getirememiş oluyor.
Evet, evet.
Ama burada şu var tabii, hani kadının fonksiyon olarak baktığınızda normalde evet erkeğin penisini içine almaktır normal şartlarda işlevi.
Hı hı.
Kadının cinsel olarak aktif olması, dikkat edin ya da etrafınıza bakın, genellikle 30-35 yaşlarından sonra ortaya çıkar. Hani 20'li yaşların başında evlendiğini düşünürsek. Neden? Çünkü yetiştiriliş tarzı da öyledir. Ne de denir? İşte kocanın karısı olacaksın, onun isteklerini yerine getireceksin, onu memnun edeceksin ve çocuk doğuracaksın üzerinedir.
Ve memnun edeceksin. Evet.
Bunun için cinsel anlamda bir aktiflikten zaten bahsedilmez. Kadın o duyguyu çok hissederek yaşa gelmez.
Ve hatta evet.
Hal böyle olunca da bu tür durumlarda sadece fonksiyonu nedir? Kadınlığını yerine getirmek olarak algılanır.
Hı hı. Hatta eylemi almak olarak ifade etmiyor da kadınlar girmesi olarak ifade ediyor. Ve bu korkunç bir şey aslında.
Evet.
Dışarıdan bedenine bir şey giriyor. Bu fikir bile kadın bedenine geriyor. Çünkü beden neden bir şey girsin ki? Aslında almaya dönüştürdüğü zaman ki asıl fonksiyon almadır orada.
Almaktır.
Orada aslında dişil enerjiyi de doğru kullanmış da oluyor. Hani çok konuştuğumuz kamera arkasında da dişil enerjiyi de buraya eklemiş olalım. Alma eylemidir dişil enerji. Alma, değiştirme ve dönüştürme eylemidir.
Eril enerji de verme üzerine kuruludur.
Peki bu korkuları yaşamaması için ne yapmak lazım? Kelimeleri değiştirmekle başlanabilir mi? Mesela bunu iktidar demesek mi sanki?
Ne diyelim?
Yani iktidar <laughs> demeyelim de herhangi bir şey demek, yani herhangi bir şeyle zorunda değiliz.
Yani bir şey demek zorunda değiliz.
Tam olarak onu deme.
Zorunda değiliz. Onu söylemeye çalışıyorum.
Evet, aynen.
Yani iktidar demesek belki işte bardak diyeceğiz, çanak diyeceğiz, başka bir şey koyacağız.
Evet.
Ama bunlara takılmamak gerekiyor.
Evet.
Özü şudur. Bakın cinsel yaşamın ya da cinsel sağlığı aslında hep biz sadece şu noktaya da getirip bağlıyoruz. Seks yapmak.
Evet.
Yani penis ve vajenin birlikteliği. Buraya da getirip sıkıştırdığınızda da o zaman da zaten sizin o anksiyeteniz, kaygılarınız artıyor.
Artıyor ve yaşamın pek çok alanındaki cinsel deneyimleri de yaşayamıyorsunuz.
Evet ve es geçiyorsunuz.
Evet, es geçiyorsun.
Yani
Halbuki oradaki tatminle seks hayatı daha kaliteli hale gelir.
tabii
O tatminden hatta farkında bile olmuyorsunuz. Bu sefer o iktidara da ulaşmanız zorlaşıyor.
zorlaşıyor. Şimdi cinsellik zaten ilk nefesinizle başlayıp son nefesinizle biten bir durumdur. İşte bizim az önce söylediğim hani kelimelere yüklediğimiz anlamlar var ya, hani cinsellik eşittir seks olarak algılıyoruz biz toplum olarak gibi.
Hı hı. Seks eşittir penetrasyon.
Şimdi bundan uzak durmak lazım. Erkek açısından o performans anksiyetesi dediğimiz, kaygısı dediğimiz durumu yaşamamak için bazı tedbirleri alması gerekiyor. Nedir?
Neler yapması lazım?
Bir sefer sakin olacak. Buradaki amacın sadece ilk gece açısından düşünüyorsak bir evlendiniz, gayet 3 saat 4 saat işte oynadınız, halaylar çektiniz. Hadi dediler sizi artık gerdeğe gidin.
Yoruldunuz.
Bakın bu bile büyük bir baskı.
Kesinlikle.
Düşünsenize o kadar oynadınız, böyle halaylar çekildi, altınlar, paralar takıldı. Şimdi sizi gönderdiler. Herkes ne yapacağınızı biliyor.
Ve beklenti var ve hala var.
Ve beklenti var.
Şu yüzyılda hala telefonlar ediliyor, haberler bekleniyor.
Tabii ki var. Tabii. Maalesef ne acıdır ki hala o kanlı çarşafı bekleyen yerler de var. Bu da var.
Maalesef. Bana geliyor mesela işte ilk ilişkide, ilk gecede kanama olmadı, bu acaba nedir diye. Bir ömür onun travmasını kadın yaşıyor. Daha geçen gün bir hastamla konuşuyorum. Diyor ki o ilk gece yaşadığım travmayı hiç unutamıyorum ve o gece eşimden nefret ettim, hala nefret ediyorum.
Doğru.
Onun için bunları önceden bir anlamak, bilmek, belki yeri gelmişken söylemek lazım. İlişkide kanamak zorunda değil. O himen dediğimiz, kızlık zarı dediğimiz doku parçası.
Kesinlikle. İşte oraya da çok fazla anlam yüklüyoruz.
O da kadınların korkularından biri. Ya kanamazsam.
Korkularından bir tanesi tabii.
Bazısı ya kanarsam diye korkuyor. Çok kanarsam ne olacak? Yanında yedek çarşaflar, işte hasta altı petleriyle falan balayına gidenler var. Çok kanarsam. Beden öyle bir kanamayı beklediği zaman zaten ister istemez geriliyor, korkuyor, savunmaya alıyor kendisini, ilişki olmuyor. Veya ya kanamazsam. Ne olur kanamazsan, anatomi o, fizyoloji o, ama eşim ne düşünür? Yani ne düşünürse düşünsün. Erkekler ne düşünüyor gerçekten kanama olmazsa?
İlk birliktelikte tabii erkeğin de bir beklentisi var. Orada kanama olacak mı, olmayacak mı? Olmadığı zaman acaba evlendiğim kız, kız değil kadın mıydı? Benden önce başka birileriyle ilişkiye girdi mi? Gibi bir takım soru işaretleri hemen oluşmaya başlıyor. Bu soru işareti oluştuğunda da zaten siz o az önce söylediğiniz iktidarı yine sağlayamazsınız. İktidarı direkt kaybedersiniz ve o O ilk geceki ilişki tabii bambaşka bir şeye gitmiş oluyorsunuz.
Çünkü zihin bir şeyle meşgul oluyor.
O andan kopuyorsunuz.
Bazen
Hep deriz ya biz mesela cinsel yaşamda ya da o seks yaparken mutlaka anı yaşayın, anda kalın. O anda kalamadığınız zaman o iktidarı da kaybetmiş olursunuz. Bu ne sağlıyor? Bakın kar topu gibi düşünün bunu. Şimdi bir, kanama olmadı, aklınızda bir soru işareti oluştu. Kar topu. İki, orada
Ben mi kanatamadım? Mesela bazen de şüpheye duyuyorlar. Acaba ilişkiye mi girmedik? Yanlış yere mi girdik? Bu korku da çok var. Ben çok hastalarımdan biliyorum. Ya yanlış yere girersek? Böyle bir şey mümkün olmadığını bir açıklayalım mı?
ya tabii ki şimdi fizyolojik olarak baktığınızda böyle bir durumun söz konusu olmaması gerekir.
<laughs> Orada çünkü fizyoloji.
Ama bu da işte yeterli bir cinsel eğitim almadığımızdan kaynaklanıyor. Bilmiyoruz.
Ve bir önceki videomuzda da aslında hani kadının ve erkeğin bedenini tanıması bu anlamda da çok önemli.
Tabii ki.
Korkularından uzaklaşmak için de bedenlerini tanıması lazım. Mesela kadın genellikle pasif bir şekilde erkeğin bir şekilde olayı yönetmesini bekliyor. Kendi bedenini bilmiyor, tanımıyor. O bilmeme hali de korkuyu tetikliyor.
İşte bu da yine çocukluktan gelen bir şey. Yani toplum olarak değerlendirdiğinizde hep kız çocuklarına ne diyoruz? Mesela küçük bir kız çocuğu mesela bir etek alıyor değil mi? Alıyorsunuz işte bayramlık diyelim. Tütünü mütünü böyle bir etek. İşte dönüp onun böyle salınmasından, açılmasından mutlu oluyor. Hemen ne diyoruz? Sakın dönme, otur oraya, bacaklarını kapat. Ne yapıyoruz? Hep bakın, hep o bölgeyle ilgili sürekli bir baskı.
Bisiklete binme, yüksekten atlama, ip atlama,
Bisiklete binme. Tabii ama erkeklere ne yapıyoruz? Hadi bakalım göster amcalarına pipini.
pipi.
Erkeği burada yücelttiniz aklınızca.
Evet.
Kız çocuklarımızı ne yaptınız? Baskıladınız. İşte bu ileriki yaşamlarını da etkiliyor. Birlikte o ilk gece mesela geldiğinde kadın zaten soyunmaktan bir sefer utanıyor. İlk kez bir erkeğin karşısına çıkacak, soyunacak. Bundan çekiniyor. Erkek de hani o hep göster amcalarını pipi dedikleri kısımda artık o iktidarı göstermek zorunda. Onun da baskısı üzerine biniyor.
Bu baskıların olmaması için temel olarak nelere dikkat etmek lazım? 3 maddede özetlersek.
Bunun için şöyle bir yöntem uygulamaları lazım. 3 madde dediniz. Birinci madde eğitim ailede başlar dedik. Cinsel eğitimin de ailede başladığını unutmamak gerekiyor. Bu eğitimi alması gerekir. Her iki tarafında.
<clears throat> Cinselliğiyle barışık olması lazım.
Evet.
Ailede en azından bunu kesinlikle öğrenilmesi
Korkulacak ya da tabu olan bir şey olmadığını, bu insan olmanın gerekliliğinin bir parçası olduğunu mutlaka ailelerin anlatması gerekiyor.
parçası oldu.
İki, mutlaka özellikle genç çiftlerin cinsel danışmanlık almalarını ben tavsiye ediyorum.
Hiçbir sorun yoksa da mı?
Hiçbir sorun yoksa da.
Neden?
Çünkü biz cinsel eğitimi yeterince alamadığımız için, yanlış bilgilerle donatıldığımız için ve farklı tabular, korkular yaşadığımız için mutlaka bu danışmanlığın alınması lazım. Benim hiçbir sorunum yok, ben bir sorunum olduğunu düşünmüyorum Değil. Mutlaka bir yerde bir kaygınız vardır. Bakın en basitinden siz de çok karşılaşıyorsunuz vajinismus vakaları.
Evet, evet, evet.
Vajinismus vakaları o ilk ilişkiye girinceye kadar kendilerinin vajinismus olduğunun farkında bile değildir.
Bilmiyorlar, evet.
Üçüncü olarak da evlenmeden öncesinde nişanlık döneminde benim klasik verdiğim bir örnek vardır. Nişanlık döneminde evimizin perdeleri şu renk olsun, şöyle pembe panjurlu evimiz olsun, işte yemek takımı, bulaşık makinesi, evet balayına nereye gideceğiz gibi böyle gerekli ama anlık şeyler üzerine konuşurken cinsel yaşamınız üzerine tek kelime etmiyorsunuz.
Evet. Balayına nereye gideceğiz? Evet.
Bu yüzden de iletişimi kuvvetli tutmak, sağlıklı bir şekilde, karşılıklı, dürüst ve samimi bir şekilde bütün korkularınızı, kaygılarınızı, arzularınızı, beklentilerinizi net olarak ifade etmeniz.
Gebelik düşünmüyorsanız korunma yöntemlerinizi, bunları da baştan konuşmakta fayda var.
Mutlaka konuşmak gerekir.
Çünkü gebelik düşünülmediğinde bu bile ekstra korkuya yol açıyor. Mesela kadın veya erkek gebelik düşünmüyorlar.
Tabii.
Ya gebe kalırsam korkusuyla bile cinsel hayatları daha sıkıntılı başlayabiliyor. Onun için mantıklı bir korunma yöntemi de bu nişanlılık döneminde evlenmeden önce böyle bir danışmanlık almak çok önemli.
İşte danışmanlık aldığınız zaman aslında bunları o danışmanınız zaten size ayrıntılarıyla verecektir.
Hı hı, hı.
Sadece gebelik de değil. Mesela cinsel yolla bulaşan hastalıklar konusunu da es geçmemek gerekiyor.
Hastalıklardan korunmayla ilgili. Evet.
Bunların hepsi dengeli bir şekilde, yani bir saç düşünün, saç ayağının 3 ayağı da sağlam yere bastığında gayet güzel, keyifli bir cinsel hayatınız olacaktır.
Peki sosyal medyada şöyle tavsiyeleri görüyorum. Ne diyorsunuz? İşte şu yağı al, şuraya sür, şunu ye, bunu iç. Cinsel hayatın çok güzel olur. Var mı bunların doğruluk payı?
Yani şimdi şöyle, tabii aldığımız her gıdanın mutlaka bize bir yararı vardır. Ama onu doğru zamanda doğru şekilde tükettiğiniz zaman
Peki korkuları ve kültürel kodlamaları bu gıdalar ve kokular değiştirir mi?
değiştirmez.
Onun için onlardan da çok bir şey beklememek lazım, doğru mu?
Değiştirmez. Hayır, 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 hayır.
O hani böyle bir katalizör görevi görebilir.
Ya bir motivasyon katabilir.
Evet.
Yani örnek veriyorum işte mesela bir şeker hastasısınız, onun için bir şeker ilacı size doktorunuz başlıyor. Böyle bir durumda bu ilacı kullanabilirsiniz.
Hı hı.
Ya da bir vitamin eksikliğiniz varsa işte bir vitamin takviyesi alabilirsiniz. Cinsel yaşam için de böyle. Testosteron düşüklüğünüz varsa, östrojen seviyenizde bir düşüklük varsa bunlara yönelik tedavi alabilirsiniz.
Evet.
Ama bunları da lütfen hani sosyal medya ya da internet üzerinden alıp direkt kullanmayın.
Kesinlikle.
Mutlaka bir danışan olarak bir uzmana bunu sormak gerekir.
Ve gerekirse muayenenizi olarak.
Doktorunuza, tabii doktora mutlaka sormak gerekir. Doktor tavsiyesi ya da bu konuda hakikaten tecrübeli bir eczacıya bu konuda destek almanızı tavsiye ederim. Gergedan boynuzu diye bir şeyden bahsediyordu. İşte gergedan boynuzu şunu yapar, bu bunu yapar diye öyle bir dünya maalesef yok.
Ama insanlar genellikle böyle bir hap alayım, işte bir formül olsun, her şey değişsin. Bunun böyle ama.
Mavi hap, şimdi mavi hap diye de mesela bilinen bir hap var.
Evet.
Yani onu bazen görüyorum benim yani 70 yaşındaki Amcalar ya da o yaşlara yakın teyzeler dahi gelip benden oğlum işte amcana bir mavi hap yazsan ya da işte oğlum bir mavi hap yazsan da teyzene karşı mahcup olmasam diyorlar.
Hı hı. Mavi hap ne yapıyor?
İşte ereksiyon sağlıyor, o sertleşmeyi daha sağlıyor ama bunu da işte yani tabii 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 tabii.
Ama bunu sağlarken bütün işte kalp damar sistemine bir etki yapıyor ki ereksiyonu sağlıyor.
Tabii tabii. Yani bunlar mesela internette de çok rahat artık ulaşabiliyorsunuz maalesef. Yani bu çok tehlikeli bir şey.
Bunu da belki altını çizmek lazım.
Tabii. Tabii tabii. Yani bunu mutlaka bir uzmanına sorup danışıp sizin mevcut koşullarınız bu ilaçları ya da bu kullanacağınız takviyeleri müsait mi değil mi?
Uygun mu?
Size fayda mı sağlar, zarar mı sağlar? Değerlendirildikten sonra ancak kullanabilirsiniz ve bunun teminini de yine söylediğim gibi mutlaka eczanelerden yapın.
Bir de şeyi söylemek lazım belki az önce ifade ettiniz ya, oradan aklıma geldi. Bedenin tüm fonksiyonları yerinde ve zamanında çalışması için gerekli gıdaları almamız, yani eksik malzemenin olmaması lazım. Şimdi bir takım testler yapılıyor evlilik öncesi, işte gerekli testler, ama onun içinde vitamin değerlerine, kan sayımlarına, işte bir takım hormonal değerlere belki eğer gerekliyse onları da yapmak lazım.
Hı hı hı.
Çünkü sadece vitamin eksikliğinden dolayı beden hayata karşı isteksizken cinsel hayata nasıl istekli olsun? Bir, bunu da anlamak ve çözmek lazım. Artı hemen gebelik planlanıyor olabilir. Gebelik planlanacaksa vücutta eksik gedik bir şey varsa bunları yerine koymak lazım.
Hı hı.
Ve vücudun malzemeleri eksikse cinsel organlarda da bir takım sorunların ortaya çıkması kolaylaşıyor. İşte kadında daha kolaylıkla vajinit olabiliyor, yaralar olabiliyor, cinsel ilişki sırasında sıkıntılar oluşabiliyor. Belki bu anlamda da bir öneride bulunmak doğru olur. Her şartta bütün bedeninizi, kodlamalarınızı, zihinsel durumunuzu, duygu durumunuzu evlilikten önce bir gözden geçirmekte fayda var, evin perdelerinden önce.
Kesinlikle katılıyorum. İşte cinsel danışmanlık zaten bu noktada çok önemli. Yani cinsel danışman ya da terapi uzmanı dediğimiz kişiler bu alanda özel eğitim almış ve sizin ilişkisel boyutunuzdan cinsel yaşantınıza kadar olan bütün aşamaları değerlendirebilecek ve size yol gösterebilecek, sizin o kaygılarınızı azaltacak ya da bilmediğiniz noktalara aydınlatacak kişiler olarak mutlaka bir yere not edin ve mutlaka bir danışmanlık alın.
Alın ki inşallah keyifli başlayan cinsel yaşantılar ilişkinin de aile hayatının da daha keyifli, daha sağlam, daha mutlu olmasına zemin hazırlasın.
Yani aile kuruyorsunuz. Aileyi bir bina olarak düşünün. Bir binanın en temel noktası neresidir? Temelinin sağlam olması.
Evet.
İşte bu temeli sağlam atabilmek için söylediğimiz 3 noktaya çok dikkat etsin bizi dinleyenler.
Çok teşekkür ettim. Çok sağ olun. Sevgiyle kalın. Abone olmayı unutmayın lütfen.